Arkadaşlar, bugün size nasıl mod değiştirilir gösteriyorum. Bekleyin arkadaşlar. Bekle, sus bir. Arkadaşlar, buradan böyle modları tanıtayım size. Plastik mesela benim hiç en beğenmediğim. Bakın böyle. Ne yaptım ben ya? Neyse. Şunu düzelt. Bir de buradan Optimis'e girip yine bunu böyle atıyoruz. Ciddiye basıyoruz. Benim en sevdiğim fantasi. Böyle ciddi böyle şeyler var. Bütün zırhlar falan. Bu sadece Craftsman'da. Ben Minecraft diyorum. En sevdiğime geldik. Arkadaşlar, en sevdiğim burası. Böyle. En sevdiğim, neden en sevdiğim? Çünkü şu PvP'lerdeki kılıcım var. O yüzden çok seviyorum. Bir de natural kaldı bir tek. Natural'da <coughs> hastayım. Böyle bir şey. Hepsi değişik. Yani oradan sürüm değiştirebiliyorsunuz. Yani arkadaşlarınıza gösterebilirsiniz. Bay bay, seviyorum.